Arkadaşlar merhaba. Bizim bebişimiz uyandı. Günaydın ona, günaydın. Size yüzünü göstereyim mi arkadaşlar? Bakın bakın, ayakları minnacık. Minnacık ayakları var, elleri var. Ay, sen niye ağlıyorsun bu kadar? Evet, bebişimizi görmeye hazır mısınız? Bakın, görüyor musunuz? Uykudan yeni uyandı, çok ağlıyor. Çok huysuz bir bebek. Seni huysuz seni. Sen niye bu kadar yaramazsın? He, anneye şöyle bakalım. Çok yaramaz, çok. Çok yaramazdır o. Çok gazlı bir bebektir o, değil mi? Değil mi Resul bebek? Bebeğimizin adı Resul arkadaşlar. Evet, altını kirletmiş. Onu değiştirmem lazım.
Ü harfi değil, U harfi.
Evet Resul bebek, sen acıktın mı? Arkadaşlar görüyorsunuz, çok acıkmış. Kırmızı şapkayla çok çirkin olmuş. Çirkin seni. Seni çirkin. Seni gidi çirkin bebek. Elbisesiyle uyumlu giymiş, kırmızı kırmızı. Hadi seni doyuralım. Çocuklar, kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Resul bebeği sevenler like atıp abone olsun. Tamam mı? Resul, seni bu beşiğe mi koyayım? Yoksa şu salıncaklı beşiğe mi koyayım? Kendi kendine sallanan beşiğe. Bence oraya koyalım. Çünkü durmuyorsun. Çocuklar, onu koydum beşiğe. Şimdi uyumasını bekleyeceğim. Ama uyumuyor. Karnın da tok senin. Niye uyumuyorsun? Beşiğin fişini takmadık ama biz. Taksak kendisi sallanacak. Hadi yat bakalım. Hadi yat, mızmızlığı bırak, tamam mı? Çok uyu ama. Hemen uyanma. Hadi seni biraz sallayayım ben. Olur mu anneciğim? Hadi yat bakalım, yat. Hadi salla bakayım kardeşini, abisi. Abisi salla, yavaş yavaş salla. Priz burada olmadığı için bu tarafta fişini takamadım. Salla kardeşini yavaş yavaş. Açma, gözleri kapalı olsun. Salla bakalım. Salla bakalım. Hadi salla. Uykuya dalır şimdi. Abileri hiç ona bakmıyor. Hiç Resul bebeğe bakmıyor abileri. Hemen bırakıyorlar onu, gidiyorlar. Hiç ona bakmıyorlar. Bak gitti bile. Bir iki defa salladı, kayboldu ortalıktan. Abiler seni sevmiyor mu? Sevmiyor mu seni abiler?
Yok
Abisi nereye gittin? Hadi salla kardeşini. Ee, evet, ninni de söyle bakalım ona.
Ninni
Bilmiyor musun? Dandini dandini. <laughs> En kolayı odur. Yakup nerede? Yakup hiç bakmıyor Resul bebeğe. Değil mi Resul bebek? Hiç abi sana bakmıyor, bakmıyor hiç. Ona kızacağım ben. Kızacağım ona. Tamam mı? Tamam mı? Evet çocuklar, hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.